Menşe ülke ile vatandaşı olduğunuz ülke kavramları e, nasıl anlamamız gerekir? Bunu mülakat yapan karar verici raportörler nasıl değerlendirmektedir? Kanunlar bu çerçevede neler demektedir? Evet değerli arkadaşlar, tecrübelerimi, kazanımlarımı sizlere aktarmaya devam ediyorum. E, lütfen mağduriyetleriniz karşısında bir sıkıntıya düşerseniz avukatlara, hukukçulara, ilgili dairelere danışmayı ihmal etmeyiniz. Videoma geçmeden önce beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz ki daha geniş mağdur kitlere ulaşıp onların mağduriyetlerinin giderilmesine hep birlikte katkı sağlayalım değerli arkadaşlar. Evet, ben OktayÖzdemir, bir çalışmamıza daha hoş geldiniz. Evet, değerli arkadaşlar, bir insan bir ülkenin vatandaşıysa kimliği ve pasaportu vardır. Bu sebepten dolayı siz kimliğini ve pasaportunu taşıdığınız ya da başka bir ülke çifte vatandaş da olabilirsiniz. Yani başka bir ülkenin vatandaşı da olabilirsiniz. Eğer bir ülkenin ister kimliğini ve pasaportunu taşıyın, isterseniz ikinci bir ülkenin de vatandaşı olsun. Fark etmez. İltica ettiğiniz ülke diyor ki bu ülke senin için neden güvenli değil? Yani kimliğini ve vatandaşını taşıdığınız ülkenin sizin, sizin için güvenli olmadığını izah etmeniz gerekirken hayatınızın ve özgürlüğünüzün sahip olduğunuz değerler açısından, yani bir cemaate, bir sosyal gruba mensup olduğunuz için ya da bir siyasi görüşe sahip olduğunuzdan dolayı ya da herhangi bir partiye üye olmasınız dahi sosyal medya paylaşımlarınızdan dolayı ya da muhalif duruşunuzdan e, gerekçe göstererek hakkınızda siyasi konuşturmalar başlatılabilir. Ya da din, dil, ırk, cinsiyet, sosyal grup, yani burada Alevi, Kürt, L G B T ya da işte ateist, deist ya da muhalif olmanız gerekçesiyle e, hükümetin e, ve yargı sisteminin zulmüne maruz kalıyorsanız ve özgürlüğünüz tehdit, tehlike, risk altındaysa, hayatınız tehdit, tehlike, risk altındaysa vatandaşı olduğunuz ülke sizin için güvenli değil anlamına gelmektedir. İşte bundan dolayı başka bir ülkeye taşınıyorsunuz. İşte Ukrayna, Rusya, Moldova, Gürcistan, işte Kosova, Bosna, Karadağ, Makedonya, Sırbistan, Tanzanya, Nijerya, işte Japonya, Pakistan, e, Venezuela, Brezilya, Şili. Yani e, dünyanın değişik ülkelerine gidip sığınıyorsunuz ve burada oturum izni alıyorsunuz. İşte üç ay ve üzeri size bir oturum veriliyorsa bu ülkeler menşe ülke olarak sayılıyor.
Aynı vatandaşı olduğunuz ülkenin kimliğini ve pasaportunu taşıdığınız gibi size oturum veren ülke de sizi koruyor ve muhafaza ediyor. Bundan dolayı menşei ülke olarak değerlendirilmekte, aynı vatandaşı olduğunuz ülke gibi muamele görmekte ve güvenli ülke olarak sayılmakta ve sizi Türkiye'ye göndermeyebilir ama menşei ülke, hani üç ay ve üzeri oturum veren ülke sizi gönderebilir. Onun için sadece vatandaşı olduğunuz ülkenin sizin için neden güvensiz olduğunu anlatmanız yetmiyor. Eğer böyle bir durumda karşı karşıyaysanız, şayet Türkiye'nin dışında başka bir ülkede de e, oturumunuz ya da üç ay ve üzeri vizeniz varsa ya da üç ay ve üzeri oturumunuz varsa o ülke güvenli ülkedir. Sizi koruyup kolluyor. Türkiye'ye iade etmeyecek anlamına geliyor. Sizi e, koruma vermiş, barınma vermiş, çalışma imkanı vermiş. O zaman bu ülkenin, Türkiye'nin dışındaki bu oturum üç ay ve üzeri oturumu olan ülkenin sizin için neden güvensiz olduğunu izah etmeniz lazım. O zaman ne diyeceğiz? Türkiye ile bu ülke arasında geri iade anlaşması olduğu için e, ölüm ve idam cezası varsa, ölüm ve idam cezası olduğundan dolayı bu ülkede bulunan Türk Konsolosluğu ve Büyükelçiliği tarafından geri iade listesinde yer aldığımdan dolayı ya da e, adresim ve her türlü bilgim Türkiye ile paylaşıldığı için iltica kabul etmediğinden dolayı ya da e, artık benim oturumumu yenilemediğinden dolayı Türkiye ile biz karşı karşıya gelmek, kalmak istemiyoruz. Karşı karşıya kaldığımız takdirde biz Türkiye ile iki ülke arasındaki menfaati tercih ederiz. E, sizi korup kollayamayız. Bundan dolayı başınızın çaresine bak diyebilirler. Özellikle yurt dışında şirketi bulunan ya da Türk okullarında çalışan öğretmenler için artık oturum yenilemesi yapılmamakta ve oradaki insanlar diyor ki artık biz sizleri koruyup kollayamıyoruz. İşte bizim çalışan sayımız yüzdü, bindi e, ya da işte öğretmenlerimiz yaklaşık üç yüz dört yüz aile vardı. Şimdi e, iki ülke arasındaki e, stresten dolayı e, aile üye sayılarımızı azaltmak zorunda kaldık. Şu an okullarımızı e, devretmek zorundayız ve bizi koruyup kollamadıklarını, artık sahip çıkmayacaklarını söylediklerinden dolayı ülkeleri terk etmek zorundayız. E, bundan dolayı e, artık bu ülke benim için güvenli değil. Yani menşei ülkenin de neden güvenli olmadığını izah etmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Umarım e, konu anlaşılmıştır. E, bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalınız. İyi günler efendim.